Arkadaşımız bir akrobatlık yapacağını iddia ediyor. Deneme hemen bir, iki, iki, iki. Ses, ses, ses. Lütfen çocuklarınız pistten alınız, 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 alınız. Ses, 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 ses. Deneme, me, me, me. Öğlendi değil mi biz bu işe başladığımızda? Hava karardı. Taşıyacak işte inşallah. Deneme, me, me, me. Altı saattir geli geli ne geli. Kişi geldiği yok. Hem acizen beceremiyor. Geli geli ne geli. Nereden icap etti böyle burnunun üzerinde tepsi taşımak?
Vallahi içimden geldi.
İçinden geldi.
Evet.
Sebep o mudur yani? Bir sabah kalktın, burnumun üzerine bir şişe, onun üzerine yemek tepsisi koyayım mı dedin?
Evet abi.
Öyle oldu. Bunu başka biri yapamaz mı acaba?
Ee, ben daha güzel şeyler yapıyorum. Bunlar bir şey değil. Onu işte göstermek isterdim ama sizin zamanınız olsa.
Dur bir deneyeyim bak. Beni konsant, konsantrasyonumu mu bozuyorsun benim?
Ben sana dedim yapama. Herkesin işi de gelir.
Ya sen yaptın çok da. Efendim e, plastik tabaklarla denemeyi başaran arkadaşımız gerçek denemeye hak kazandı. Peki bu gerçek tabak ve yemeklerle burnunun üzerine bu şişeyi koyup o şişenin üzerine de yemek tepsisini koyup taşıyabilecek mi acaba Kemal? Onu da gör, az sonra az sonra değil. Hemen göreceğiz. Görelim bak. E, o yemekler fiyatlarını biliyor musun?
Vallahi fiyatını bilmiyorum ama işte inşallah ucuzdur.
E, kırarsan,
Ee, kırarsak parasını veririz. Ama kırmadık da vallahi indirip yerim.
e, taşırsan o yemeği sana biz ısmarlayacağız.
Nereye kadar?
Kırarsan, bilmiyorum nereye kadarsa sen onu bir tut hele.
Ha ben tutarım.
Ha, bir tut, biraz bir iki adım at yeter. Sakın evde denemeyin.
Tamam abi.
Profesyoneller bunu yapıyor demeyi çok isterdim ama sanıyorum arkadaş da deniyor. Siz yine de evde denemeyin. Ama profesyonel mi yapıyor, deniyor mu bilmiyoruz.
Ha vallahi.
Taşırsa yemeği yiyecek. Yok kırarsa kendi ödeyecek. Vaziyet bundan ibaret.
E aslında hadise, hadise basit esasında.
Yok. Yok. Sağ ayağım kaydı. Sağ ayağım kaydı.
E, taşırsa e, biz ısmarlayacaktık, taşıyamazsa pamuk eller cebi olacaktı. Ha bizim vaktimizi mi aldı? Yok, canı sağ olsun. Evet. Ne oldu? Neden çuvalladık? Neden mantarladık?
Şimdi neden sonra sağ ayağım kaydı.
Ka- ayak mı kayar?
Ayak yer biraz yaş olduğu için, yaşlı olduğu için o yüzden kaydı.
Ama bize demedin ki biz işte kuru zeminde yapmak zorundayız diye.
Şimdi ben yani sizi mahcup duruma düşürmek istemedim. Ben kendim dedim ki
Ben de mahcup duruma düşeceğim birader.
haklı.
Taşıyamayan sensin.
E şimdi, şimdi ben talebi yaparız bunu.
Mahcup duruma niye ben düşüyorum?
Yani daha yolları var. Tek bu bir şey değil ama ben dedim yaş olduğu için sağ ayağım kaydı.
He.
Yani o anda gitti.
He. Demek ki neymiş bu cambazlıklar kuru havada ya. Arkadaşlar sakin olun canım. Sakin olun. E, ne var canım öyle kızacak? Sakin. Merdivenlere doğru son sürat. Vın vın. Eşinizin, dostunuzun, akrabalarınızın ziyaretine gittiğinizde nereden geldiniz diye sorarlarsa Urfa'dan geldik derseniz sanıyorum en mutlu oldukları il olacaktır. Biz de burada ayıptır söylemesi eski Osmanlı usulü bir kahveli keyif edak. Nereden gelsen Urfa'dan. Vay efendim hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin. Tabii bu böyle e, olmuyor hani. <laughs> İçi boştur. Ya bunun dolusu yok mudur?
Dolusu var.
E söyle de gelsin. Hı.
Tamam. Oğlum oradan kahve söyle. Ha bir de mırra bizim yöresel kahvemiz.
Hoş geldin. Mırra. Mırra nedir?
Mırra kahvenin özünden yapılır. Kahve iyice kavrulduktan sonra iri çekilir. Aslında dövülür. Dövülür. Şimdi makineden de çekilebiliyor.
Bu özel cezvesi mi vardır?
Özel cezvesi.
Nasıl içilir?
Bir soğutuyorsun, bir yudumda içiyorsun.
Bir yudum.
Sıcaksa biraz soğutuyorsun.
Acıdır yahu.
Ha acı.
Evet.
Ama çok güzel. Sonradan bak kahve tadı var.
Sağ olasın. Peki bu mırranın bir e, adeti var mıdır? Bir usulü var mıdır?
Usulü var tabii.
Nedir usulü?
Şimdi bu fincanı sen yere bırakırsan cezaya çarpılırsın. Bir saat de kalsa elinde fincanı dağıtan gelip alması lazım.
Yere bırakırsam ne olur?
Ya everirsin ya onu altın doldurursun.
Mırra içerken dikkat Urfa'da. İçtiniz yere bırakmayın. Kimden aldıysanız ona takdim edin.
Ha, onu edemiyorsanız içini altını doldurmak ya da arkadaş bekarsa onu evermek zorunda. Bekar mısın? Ey, mesele yok o zaman ya. Peki arkadaş evli.
Evet.
Ee, biz de yere bıraktık. Dedi beni bir daha ever.
Ee, onun tercihine kalmış bir şey.
Evet. <laughs> İsim?
Nihat.
Nihat Bey. Ee, bakır da çok popüler Urfa'da.
Evet, evet. Bizim eski gele-, görenek geleneklerimizden mutfaklarımız hep bakırdı.
Ne oldu şimdi o bakırlar?
Şimdi hep aksesuara girdi.
E, kimler alıyor bunu?
Yani yerli turistlere, batı tarafı İstanbul, Ankara, Antalya, yerli yerli.
Ha, yine bizim yerli de yani Urf, Urfa'nın yerlisi değil de İstanbul'dan, Antalya'dan, Konya'dan.
Urfa'nın yerlisi değil de Türkiye'nin yerlisi. Yani evet, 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 evet.
Ne yapıyorlar alıp aksesuar olarak mı kullanıyorlar?
Şark odası falan düzüyorlar. Ha, kullanım, hepsi kullanım amaçlı. Ama bizim burada artık eskiden kullanılmış diye şimdi kullanmıyorlar. Mesela benim çok müşterilerim var, mutfağın hepsi bakır. İki senede, üç senede bir kalaylar. Ondan sonra tekrar iki üç sene kala, bakır ölmez. Ömür boyu kullan.
Üç senede bir kalaylamak gerekiyor.
Üç senede bir, dört senede bir kalaylamak lazım.
Peki neleriniz var? Bu cezveler mırra cezvesi mi?
Mıra cezvesi. Mutfağın komplesini düzebiliyoruz. Şark odasının komplesi düzülebiliyor. Eski ibriklerimiz var. Elle yani oturduğun yerde hanım gelir ayaklarını yıkardı. Bu tür şeylerden, o eski şeylerden.
O ibrik nerede ibrik?
İbrik bak burada. Ayak topuğunu bırakıyordu, ayağını falan yıkardı.
Af buyur, topunu böyle koyuyor adam.
Evet, ayaklarını yıkardı.
Hanım.
Hanım tabii.
Var mı öyle hanımlar, yaşıyorlar mı?
Ee, şimdi yok, şimdi yok. Şimdi yok. Mesela oda düzülmüş, yemek yiyildi. Eskiden lavaboya falan gitmek yoktu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.